Merhabalar. Amerika'da gayrimenkul almanın beş N bir K'sı programımızın bence en önemli N'sine hoş geldiniz. O da nasıl? Amerika'da nasıl ev sahibi olabiliriz? Amerika'da nasıl ev sahibi olabiliriz'e başlamadan önce, bir giriş yapmadan önce size bu işin Amerika'da nasıl olmadığından biraz bahsedeyim ki anlamanız biraz daha kolay olacaktır bu prosesi. Türkiye'de işlem biraz daha değişik oluyor, farkındayım. Türkiye'de diyelim ki Çayyolu'nda, Ulus'ta bir yerde ev almak istiyorsunuz ve o sitede, oralarda bilinen emlakçılar, birkaç tane emlakçıyla görüşüyorsunuz. Orada gördüğünüz emlakçı ofislerine giriyorsunuz, onlarla görüşüyorsunuz ve işte onlar size kendi portföylerini gösteriyorlar ve bu portföylerden ilginizi çeken bir şey olursa o emlak danışmanıyla da devam edip alışı yapıyorsunuz. Ve sanıyorum Türkiye'de alıcı kendi emlak danışmanına bir komisyon veriyor, belli bir miktarda komisyon veriyor. Satıcılar da kendi emlak danışmanına belli bir miktarda komisyon veriyor ve bu işlem böylece devam ediyor. Ee, ta ki işte tapuya gidiliyor ondan sonra beraber. Biz geçen geldiğimde bir aile mülkü satmıştık. Beraber tapuya gittik. Ee, tapuda bir şeyler imzaladık. Tapuya arkadaşlar e, parayı getirdiler. Ondan sonra e, tapuyu verdik, parayı aldık. E, işlem bitti. Böyle bir işlem olmuştu Türkiye'de en son bizde. E, Amerika'da bu biraz daha farklı işliyor. Amerikan Milli Emlakçılar Derneği'nin yüz küsürüncü, yüz on iki, yüz on iki sanıyorum, yüz on ikinci senesini kutladık geçenlerde. Çok köklü bir kuruluş ve burada emlak gayrimenkul el değiştirmesi biraz daha farklı, biraz daha sistemli bir şekilde ilerliyor. Şöyle anlatayım size. Mesela ben Florida eyaletinde e, lisansı olan bir emlak broker'ıyım. Emlak danışmanlığından sonra bir iki sene çalışıp bir sınava daha girip oradan sonra broker olabiliyorsunuz. Ben bir emlak broker'ıyım ve Florida eyaleti sınırları içerisinde e, bu hizmeti vermeye hakkım var. Ve Florida eyaleti içerisinde satılan tüm emlakları sahibinden satılanlar hariç, ki bunlar sadece yüzde altı ile sekiz arasında değişen rakamlar. Yani satılan gayrimenkullerin çoğu bir emlak danışmanı vasıtasıyla satılıyor. Satılan bütün emlaklara <clears throat> kendi bölgemde görebiliyorum. Mesela kendi bölgem derken neyi kastediyorum ben? Florida çok büyük bir eyalet biliyorsunuz. Benim hizmet verdiğim bölge Miami, Miami-Dade, Broward County ve Palm Beach County. Bu county içerisindeki bütün portföyleri görebiliyorum. Ne demek yani bu? Bir Amerikalı evini satmaya karar verdiği zaman Birkaç tane emlakçıyı iş görüşmesi yapar gibi görüşme yapıyor. Diyor ki arkadaşlar ben evimi satmak istiyorum. Hanginizi seçeceğim? İşte randevular alınıyor. Ben şöyle güzel satarım, ben böyle güzel satarım. Ben World Wide Web'e, internette çok güçlüyüm, marketingde çok güçlüyüm. Bir şekilde bir evin satılış, satılma otorizasyonunu, otorizesini ev sahibi bir emlak danışmanına veriyor. Bu emlak danışmanına verdikten çok kısa bir süre sonra, ki N A R bu konuda gerçekten çok tutucu, eğer elinizde tutarsanız listingi cezaları var. Bunu belli bir süre içerisinde bizim Multiple Listing Service dediğimiz hepimizin ortak olarak baktığı bir gayrimenkul havuzu var. O havuzun içine, o database'e koymak zorunda listing agent. Ve genelde komisyonlar, tabii bu oranlar değişebilir, kesinlikle pazarlığa tabi, bazı son zamanlarda değişik komisyonlar da görüyoruz ama genelde evini satacak olan insan yüzde altı komisyonu evini satacak olan emlakçısına verir ve o emlakçısı da gayrimenkul danışmanı da der ki arkadaşlar bakın ben bu portföyümü bu havuza koydum. Gelin lütfen görün, bunu satın, ben size bunun yarısını vereceğim. Yani genelde genel, genelde burada işlemlerin çoğunda evi satanın emlak danışmanıyla evi alanın emlak danışmanı ayrı olmalarına rağmen Türkiye'deki gibi komisyonu sadece evi satan taraf verir ve alıcının emlak danışmanıyla satıcının emlak danışmanı da bunu yüzde elli elli paylaşır. Sistem genelde böyle işliyor. Sonuçta şunu demeye getiriyorum. Yani eğer Miami'de, Fort Lauderdale'de, West Palm Beach'te ilgi duyduğunuz bir alanda bir ev almak istiyorsanız tabii ki emlak danışmanı seçmek için birkaç emlakçıyla görüşebilirsiniz. Bu dünyanın en doğal şeyi. Çünkü emlak satın almak çok duygusal bir süreç, bazen zor bir süreç, ilginç bir süreç. Onun için insanın zevk, çalışmaktan zevk alacağı, prensiplerinin aynı doğrultuda olduğu, bilgisine, tecrübesine güvendiği birileriyle çalışmak için çalışmadan önce <clears throat> birkaç emlak danışmanıyla görüşmesi, görüşmesinden daha doğal bir şey olamaz. Ama bir yerde bu karşılıklı güven işi, karşılıklı emek, güven ve saygı işi. Belli bir noktada eğer bir emlak danışmanı sizin için evler aramaya, size evler göndermeye, bu evler hakkında bilgi almaya, o evlere gidip sizin için görmeye başladığı andan itibaren başka bir emlak danışmanına aramak, onlarla onlardan yeni listeler istemeye çalışmak falan aslında çok da Çok da sonuç veren bir şey değil. Her herkes açısından vakit kaybından başka hiçbir şey değil. Çünkü e, açıkçası benim gördüğüm portföy ile e, başka bir emlak danışmanı arkadaşımın gördüğü portföy arasında çok fazla bir fark yok. Tabii ki tecrübenin, tabii ki yaşanan yerde, satılan yerde, satın alınan yerde yaşamanın, çalıştığınız agent'ın çok büyük avantajları var. Bunları daha sonra ayrıca detaylı olarak anlatacağım ama prensip olarak bir insanla çalışmaya başladığınız zaman bir emlak danışmanıyla başka emlak danışmanlarına aynı aynı emlak için ulaşmaya, ulaşmanın bir anlamı yok. Çünkü herkesin portföyü aynı. Sanıyorum bunu anladık. Bunu daha fazla uzatmaya da gerek yok. Dediğim gibi biz alıcıdan hiçbir şekilde komisyon almıyoruz. Alıcılardan komisyon almıyoruz. Bazen bizim broker şirketlerimiz, bağlı olduğumuz broker şirketleri ki benim kendi brokerage'ım, alıcılardan işte iki yüz elli dolarla beş yüz dolar arası bir fee charge edebiliyor. Onun dışında da biz sizden herhangi bir ücret almadan bu servisi veriyoruz. Çünkü biliyoruz ki eninde sonunda beraber bir alım yaptığımız zaman satan tarafın emlakçısı bize zaten ele, aldığı komisyonun yarısını verecektir veya işte ne anlaştılarsa ev sahibiyle verecektir. Şöyle bir inanç olabiliyor bazen bizim e, Türk vatandaşlarımızda. E, işte ya ben vallahi Emel Hanım'la çalışacağım veya Ayşe Hanım'la şunda bununla çalışacağım ama bu evi list eden agent'ı bulursam belki bu evi list eden agent bana daha iyi davranır. Benim için benim için daha iyi çalışır. Belki indirim alabilirim. Belki komisyonun <laughs> yarısını bana verir gibi düşüncelere kapılabilirsiniz. Bu çok doğal. Çünkü sanıyorum bazen Türkiye'de böyle agentların dışında gidip de bu tür işlemler falan yapıldığı oluyor. Farkındayım. Fakat maalesef burada, maalesef değil aslında güzel bir şey. Çünkü sistem böyle. Böyle burada böyle çalışmıyor işler. Eğer siz Zillow'dan, oradan buradan beğendiğiniz bir evi listing agent'ını bulmak için ararsanız çok büyük olasılıkla bir kere listing agent'ına ulaşamayacaksınız. Çünkü o Zillow'da listing agent diye veya işte ara bilgi vereyim diye gördüğünüz insanların çoğu ben, sen gibi, sen gibi değil de işte ben gibi, Nuray gibi, Şenol gibi emlak danışmanı arkadaşlar Zillow'a para verip, her ay belli bir para verip Zillow'dan gelen leadleri bana gönder diyen emlak danışmanları. Not necessarily illaki de listing agent değil. Bir bu. Ee, bu sefer hiç tanımadığınız, aynı dili konuşmadığınız, sizin ihtiyaçlarınızı anlayabilecek, sizin aynı dilden konuşacak. Sadece İngilizce bilip bilmeme açısı değil bu. Sadece Türkçe konuşup konuşmama değil bu. Bizim bir kendimize has bir kültürümüz var, bir birikimimiz var. Aynı dili konuşacak. Sizin sizin çıkarlarınız için Deliler gibi uğraşacak, çabalayacak. Ne bileyim, biz gerekirse sevgili müşterilerimize bazen şirketler kuruyoruz, banka hesapları açıyoruz. Çocukları olursa çocukları okula götürüp onların hocalarıyla tanıştırıyoruz falan filan. Hiçbir şekilde bir Amerikalı emlak danışmanının yapmayacağı şeyler yapıyoruz. Amerikalı demeyeyim de e, yerel diyeyim, yerel bir emlak danışmanı yapmayacağı şeyler yapıyoruz. Onun için Zillow'dan, tanımadığınız bir insandan servis almaktansa bir Türk yatırım danışmanından servis almak sizin açınızdan çok daha iyi. Bırakınız hani vatan millet satar ya, Sakarya benim vatandaşım faydalansın bundan bir kenara bırakalım. Ee, hani patriotik böyle milli duyguları bir kenara bırakalım. Ee, fakat sizin açınızdan da çok faydalı bir şey değil zaten. Diyelim ki hasbelkader listing agent'ine ulaştınız. Bu listing agent dediğimiz evin e, portföyün sahibi olan emlak danışmanı bir kere her şeyden önce o evi satan insan için çalışıyor. O insan onu işe almış ve demiş ki e, ben senin bu evi satmanı istiyorum. E, onun patronu aslında evi satan insan. Sizden daha önce tanıştığı bir insan, sizden daha önce ona iş vermiş bir insan. Yasal olarak bizim kurallarımız, lisans kurallarımız gereği transactional brokerage dediğimiz bir şey var. Her iki tarafa da eşit miktarda uzaktayız aslında. E, kağıt üzerinde öyle olmak zorundayız. Transactional brokerage. Ama gerçek hayatta öyle olur mu? Açıkçası hiç zannetmiyorum. Mesela ben yarın öbür gün sizin evinizi satacak olsam, siz biz beraber ev aldık, kullandık, kiralar getirdi. Belli bir süre sonra hayatımızda bir değişiklik oldu ve evi satmak istiyoruz. Ben sizin evinizi satmak üzere bu portföyü alsam, ben canla başla sizin evinizi en yüksek fiyata satmak için e, çalışırım. Kendi alacağım komisyon yüksek olsun diye değil necessarily. E, size daha iyi hizmet verebilmek için. Sonuçta satıcının komisyoncusuyla çalışmak e, çok da mantıklı bir şey değil sizin için. Ve eğer şöyle bir düşünceniz varsa, o yaşasın işte bu adamı bulduk, bu emlakçı bize kendi komisyonunun yüzde üçünü verir, bin dolar verir, iki bin dolar verir. Valla günahlarını bile vermezler açıkçası. Çünkü onlar şöyle düşünüyor ve haksız da sayılmazlar. E, alıcının emlak danışmanı olarak yapılan şeyler, bir sürü şey var yapılması gereken. İşte kontratlar hazırlanıyor, efendim inspection'da, inspection'a gidiyoruz, evin e, aksayan bir tarafı var mı? Ondan sonra onlar varsa onların düzeltilmesi için başında duruyoruz. Yok efendim e, yönetimin e, şeyi varsa, interview'u varsa, e, görüşmesi, mülakatı varsa ona giriyoruz. Bir alan kişinin emlak danışmanının yaptığı iş aslında bakarsanız satan kişinin emlakçısının yaptığı işlerden çok daha fazla. Eğer bir satıcının emlakçısına ulaşırsanız, bir, bu insan Alıcının emlakçısının yapması gereken işlerde çok fazla tecrübeli olmayabilir. İkincisi de hiçbir şekilde düşünmeyin ki bunları sizin için ücret almadan yapacak. Hani burası kapitalizmin e, göbeği biliyorsunuz, doğduğu yer. Onun için gerçekten sizin finansal olarak işte satıcının emlakçısına ulaşma da bir finansal olarak bir avantajınız olmadığı gibi uzun dönemde size zarar verecek e, doğru olmayan adımlar atmanıza da sebep olabilir bu durum. Hani geçen gün diyordum ya size Dream Catcher, bu işte hem hem hayal ettiğiniz güzel evleri sizin için bulabilmek hem de bir kabusa da dönüşebilecek olan bir Amerika'da ev alma e, serüveninden sizi koruyabilecek güvendiğiniz, sevdiğiniz bir ekiple, kendi ekibinizle çalışmanız hem maddi hem manevi açısından sizin için çok daha faydalı olacaktır. Okey, çok uzattık bu ilk bölümde. Ne diyoruz? Yani birden fazla emlak danışmanıyla çalışmanıza gerek yok. Biz inanın hepimiz aynı pata bakıyoruz. Hepimizin gördüğü şey aynı. Her, her bölgenin uzmanları var tabii ki. Eğer spesifikli Boca Raton bölgesinde bir yer almak istiyorsanız, e, okullar, işte ne bileyim çevre, yaşadığımız siteler açısından biz size çok daha iyi bilgi verebiliriz. Bunun gibi işte Dade, Homestead gibi e, Miami-Dade County'de bir yerler almak istiyorsanız, ben Miami-Dade'de yaşadığımda bekardım ve çocuklarım yoktu. Hani okullar konusunda falan çok bir bilgim yok. Yine de benim yoldaşım, yoldaşınız olmamı isterseniz ben bu sizle çalışmayı kabul etsem bile Miami-Dade'den bir arkadaşımla beraber çalışacağımdır zaten. Bunun gibi yani e, birden fazla emlak danışmanıyla çalışmanıza gerek yok. Bir, bir de kendi emlak danışmanınız olmasından kaçınmayın. Yani evi satan, her evi satan emlak danışmanını bulup da onlarla onlarla muhatap, muhatap olmak yerine kendinize bir tane danışman bulun. O danışman sizin için yapsın bütün işlemleri diye başlıyoruz. Bu nasılın birinci aşaması bence kendinize çalışmaktan hoşlanacağınız, dürüstlüğüne inandığınız, tecrübesine inandığınız, bilgisine, birikimine inandığınız bir emlak danışmanı bulmanız. Daha önce arkadaşlarınızın kullandığı emlak danışmanları varsa, tavsiyeyle geliyorsa en güzeli tavsiyeyle gelen emlak danışmanı. Yıllardır çalıştığınız emlak danışmanınız varsa, mutluysanız lütfen sadık kalın. Dediğim gibi sadakat iki taraflı bir iki taraflı bir olgu. Biz gerçekten çok çalışıyoruz. İşini seven arkadaşlarımız sizlere iyi hizmet vermek için çok çalışıyoruz. Hiçbir şekilde ben yıllarını başka bir emlak danışmanıyla geçirmiş bir aileye hiçbir şekilde hizmet vermeye düşünmem bile. Çünkü arkadaşımın emeği, birikimi, onun bu aileyi tanıdığı kadar benim iyi tanımam mümkün olmayacağı gibi istemem de zaten etik olarak.
Onları bahsettik biraz bugün. Yani ilk aşama kimle çalışacağınız, zaten kimle çalışmanız gerekir konusunda ayrıca bir tane daha videomuz geliyor biliyorsunuz. Ee, K, bir, o işte son beş N bir K var ya, o K, K da bu kimle çalışmak zaten. O konuda bu konuda derine gireceğiz ama ileride bu bölümde. Ee, şu anda şunu demek istiyorum. Yani kiminiz bir tane olması yeterli ve e, evini satan insanların emlakçısıyla çalışma yanılgısına düşmeyin diyoruz. E, nasılın devamı gelecek çünkü bu sizi çok e, yormuş olabilir. Biraz uzun bir video oldu. E, birkaç bölümde yapalım bunu dedik. Bunun tamamını da bölüm bölüm seyretmek yerine tamamını bir seferde seyretmek isterseniz onu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.